Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı, sevilen, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir dergi çekimi, reklam yüzü ve muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Başarılı ve güzel oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem ekiple beraber paylaştığı en güzel görüntüleri, yepyeni set paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.